Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Veli. Bugün sizlerle beraber tekrardan bir araba kaçırma videosuyla daha beraberiz. Evet, hava şu an bayağı soğuk. Benim tişörtlü olduğuma bakmayın. Arabaya otoparktan bindim diye tişörtle indim. Şimdi kardeşlerimi almaya gideceğim. Bir trafiğe çıkacağız. Klasik araba kaçırma serimiz işte. Umarım eğleneceğimiz bir video olur. Bu arada bana destek olmak için aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hadi yola çıkalım. Şu an hava sekiz dereceymiş ama otoparkta olduğumuz için öyle. Dışarı çıktığımız zaman direkt sıfır dereceye düşecek. Zaten şurada görüyorsunuzdur. sekiz derece. Şu radyoyu kapatalım. Bu arada arabaya şöyle bir şey yaptım. Buraya saat ekranı koydum. Böyle dur ya da şöyle dursun ya. Bu arada Mondeo videosu atmıştım biliyorsunuz. O Mondeo da bu Mondeo. İsterseniz onunla beraber de bir araba kaçırma videosu yaparız. yedi dereceye düştü şu an sıcaklık. Benzin aşırı pahalandı ya. Aşırı zam geldi. En son video çektiğimde on beş lira altmış kuruş muydu? on dört lira seksen kuruş mu neydi? Şu an benzin yirmi lira civarında geziyor. Bir indirim yaptılar. on sekiz lira doksan kuruş mu ne şu an? Hakkımızda hayırlısı inşallah. altı dereceye düştü. beş buçuk dereceye düştü sıcaklık. Şu an üşümüyorum. Üşürsem klimayı da açarım. Kaloriferi pardon. Bu arada aklınızda bulunsun. Sıcak üflerse kalorifer oluyor. Soğuk üflerse klima oluyor. A C'yi açarsanız da benzin yakıyor. A C'yi açmazsanız benzin yakmıyor. Neden? Çünkü A C'yi açarsanız eğer motorun sıcaklığını kullanmıyor. Direkt klima motorunu çalıştırıyor. A C'yi açmazsanız klima motorunu çalıştırıyor. Şey pardon, çalıştırmıyor. Direkt sıcaklığı motordan veriyor. O yüzden soğuturken A C'yi açmamanız saçma. Ama ısıtırken de A C'yi açmanız saçma. Benzin yakıyor yani. Eğer araba soğuksa, daha yeni çalıştırırsa, çalıştırdıysanız A C'yi açabilirsiniz. Şuradan geçelim. Abilerim, ablalarım yol versin. Sanırım kavga ediyorlar. Neyse, bizi ilgilendirmez. Sanki hafif de kar yağışı var. Bu arada sıcaklık iki buçuk dereceye düştü. iki dereceye düştü. Benim size içeride söylediğim gibi oldu. Ya böyle oluyor. Otopark sıcak oluyor dışarıya nazaran. Şöyle sol şeride geçelim. Bu arada ileri radar koyuyorlar. Normalde ben bu yoldan eskiden çok hızlı gidiyordum. yüz otuz, yüz kırk, yüz yirmi, yüz on. Artık ileri radar, radar koyuyorlar. O yüzden hızlı gitmiyoruz. altmışı geçmiyoruz bu yolda. Çok fazla arkadaşım bu yolda ceza yedi. Çünkü kimsenin haberi olmadan bir anda radar koymaya başladılar. Sıcaklık bir dereceye düştü. Hava gerçekten soğuk.
E şöyle hareket edelim. Otomatikte gidiyorum. Normalde biliyorsunuz benzin fiyatlarından <laughs> dolayı arabayı Triptonik'te kullanıyordum az yaksın diye. Yelken modunda kullanıyordum. Ama benzinden dolayı. Mesela bunlardan nefret ediyorum, sinyalsiz önüme geçenlerden. Ya sorun yok, ben yavaşlarım ama hızlı geliyor olsanız mesela görmeyebilirsiniz. Bir anda arkadan tak diye bir ses duyup bir jette sahibi olabilirsiniz. Çünkü arkadan vuran siz olduğunuz için suç, suçlu da siz oluyorsunuz. Bu arada ben burada şöyle bir hainlik buldum. Ha, gerçi yeşil yandı. Burada herkes bekliyor ya, ben şuradan bisiklet yoluna giriyorum. Orada hiç sorun olmuyor. Direkt hepsinin önünden devam ediyorum. Bütün araçların önünden. Hava bir derece şu an. Az önce de bir dereceydi. Burada çok fazla sürücü kursu sınavı oluyor. Bugün cuma olduğu için yok ama normal cumartesi pazar günleri burada aşırı fazla sürücü kursu adayı oluyor. Ha, mesela bir tane daha var. Bugün cuma olmasına rağmen. Bu arada